Selam, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayda. Bugün yeni bir vlog başlıyor. Arkadaşımla birlikte dışarı çıkacağız. Deniz kenarında kahvaltı yapma gibi bir hayalimiz var <laughs> ama dışarıda da rüzgar var. Nasıl olacak bilmiyorum. Hazırlandım ben şimdi. Şeyma'yı bekliyorum. O gelsin, çıkacağız. Her şeyi de hazırladım. Ya evden hazırladık her şeyi. Deniz kenarında kendi masamız ve sandalyemizle birlikte böyle hem deniz hem piknik, hem ata biraz belki denize girmek isterse öyle bir gün yaşayacağız. Ben de bugün size vloglayacağım. İnşallah şimdiden severek izleyeceğiniz bir video olur. Hadi güne geçelim. Şimdi geldik, iskeledeyiz, deniz kenarında. Masamızı kurduk. Arkada görebiliyor musunuz? Geldik, deniz kenarındayız. Kurduk. Simitlerimiz burada. Deniz kenarı har. Biraz rüzgarlı sadece şansımıza ama en azından idare ederiz diye düşünüyorum. Rüzgarlı kahvaltımızı yaptık. Çayımı içiyorum deniz kenarında.
Ben ta kumdan kale yapıyorum.
Evet, ata da kumdan kale yapıyor. Buranın rüzgarı yani bitmiyor gibi bir şey. Nereden baksanız. Karşımızda kalsa olurdu ama esiyor.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash.
Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Biraz dışarının gürültüsü var ama umarım seste bir problem yoktur. Ben bu, dün akşam Balıkesir'e geldim. Bugün kayınvalidemdeyim. Ee, birazdan önce kahvaltımızı yaptık. Birazdan üzerimi başımı toparlanıp annemlere geçeceğim. Hem bayram tatili olacak, hem eşim ayrılabilirse uzun bir izin olacak, hem e, kuzenimin düğünü olacak. Böyle dolu dolu bir tatil planımız var. Tabii yani her şey inşallah yolunda giderse.
Bugün biraz baş ağrısıyla uyandım ama şimdi birazdan bir kahve içerim, kendime gelirim, günü toparlarım. Ama yine de sabah erkenden de olsa vlogumu başlatmak istedim. Balıkesir'de dolu dolu vloglar gelecek. Yaptığım her şeyi paylaşmaya çalışacağım. YouTube kanalımda biliyorsunuz pazartesi, pazartesi, çarşamba ve cumaları video yükleyebiliyordum. Ama son bir aydır çarşamba günleri aksıyordu. O da gezemediğimiz için açıkçası. Yani korona sebebiyle çok fazla dışarı çıkamıyoruz. Tatile de gidemiyoruz. E gittiğimiz tek yer deniz kenarında yaşayınca plaj olduğu için e, her seferinde de plaja gittiğimi açıkçası çekmek istemiyorum. Hani ne sizi sıkmak istiyorum ne de kanalda gereksiz video olsun istiyorum. Ama inşallah bu Balıkesir tatilinde uzun uzun vloglar gelecek. İnşallah sizin de severek izleyeceğiniz bir video olur. Kayınvalidemin fesleğenleri var arkada. O kadar güzel kokuyorlar ki güne böyle başlamak çok iyi geldi. Neyse, günün devamında görüşelim. Selam yeniden herkese. Biz şimdi merhaba.
Merhaba.
Biz şimdi kayınvalidemden çıktık, annemlere doğru gidiyoruz. Bizim herhalde en büyük şansımız bu.
Yani benim anneanneme.
<laughs> Evet, Atanın anneannesine gidiyoruz. Ah, nefes nefese kaldım. Benim annemle kayınvalidem aynı mahallede yaşıyor. Yani bir yürüsek on dakika falan <laughs> yürürüz de biz minibüse bindik. Tabii şimdi bir yokuş var çıkmamız gereken. Ne yapıyorsun Ata? Ata da çiçek topluyor yollardan. Bugün hava çok sıcak.
Yok valla.
Saat herhalde üç oldu.
Ben anneme çiçek topladım.
Ah, annesine çiçek topluyor.
Yolda bir sürü çiçek var.
Neyse, ben şu yokuşu bir çıkayım. Sonra devam edelim.
Ay çok yoruldum ya.
Yeniden merhaba herkese. Biz geldik. Şimdi annemlerdeyiz.
Benim telefonda mı yapıyorsun?
Arkada Atanın. Hayır, kendi telefonumla.
Benim telefondan da sürüyor video.
Hmm, tamam. Ata şimdi çizgi film izliyor. Ben de balkonda oturuyorum.
Bak ben bir şey izlemediğimde sen benim telefondan video çekebilirsin.
Serinliyorum biraz. Teşekkür ederim.
İzin veriyorum bana.
Valla. <laughs> Gel.
Ama işte yumurtlatmadan yap.
Hmm.
Çünkü bak, işte ben bir şey düşürdüm onu. Hem sadece daha düşürsem kırılacak.
Anladım.
Yani şaka şaka ya.
Şaka şaka.
Ben
Valla işte şu anda saat beş. Biz bir yarım saat sonra evden çıkacağız. Annem çalışıyor benim. Ee, annemle buluşacağız. Öyle biraz alışveriş yapacağız. Sonra yemeği de dışarıda yiyecekmişiz. Sonra geleceğiz zaten eve. Bakın böyle çok sıcak bir hava var ama Allah'tan Balıkesir'de annemlerin bulunduğu yer biraz serin. Şu anda da böyle gayet rahatlamıştım. Hiç dışarı çıkasım yok ama Bu arada bandanamı da kayınvalidemin sandığından çıkardık. Benim kayınvalidem böyle eski eşyaları çok fazla. Hmm, ne deniyor? İstifçi <laughs> deniyor. Ya gerçekten atmaktan çok hoşlanmıyor. Hep biriktiriyor. Vallahi iyi ki de biriktiriyor. Her seferinde bana bir şeyler çıkıyor. Yine böyle çok güzel kumaşlar çıktı. Güzel siyah bir çanta çıktı. Böyle bir tane bandana çıktı. Size bir ara onları da gösteririm. Ama bugün size böyle dolu dolu vloglamaya çalışıyorum. İnşallah sıkılmadan izliyorsunuzdur. Tamamdır. Şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamanın adı Help Steps. Yardım adımları gibi bir şeye denk geliyor sanırım. Ee, uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz ve uygulama sizin e, adımlarınızı hesaplıyor. Sonra adımlarınızı e, dönüştürüyorsunuz ve e, size belli bir miktar çıkıyor. İşte o gün attığınız adımları bağışlıyorsunuz. İşte bir sürü vakıf ve dernek var e, içinde. İşte yapabileceğiniz, yani gerçekten çok faydalı bir şey. İnsanı yürümeye de motive ediyor. Ben mesela son zamanlarda yürüyüş için e, motivasyonumu kaybetmiştim. Ama bu uygulamaya geçtikten sonra birkaç gündür böyle sürekli bir yürüme isteğim var. Gerçekten çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani kim yaptıysa da gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Bununla uzun bir süre sanıyorum hem yürüyeceğim hem adımlarımı bağışlayacağım. Şimdi size uygulamanın nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi size bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu uygulamanın adı Help Steps. Şuradan göstereyim. Günlük attığınız adımı buradan dönüştürüyorsunuz. H S adımına çevir. Burada bir adet reklam çıkıyor. Reklamı izlemeniz gerekiyor. Şimdi çıkabiliriz. Adımımı dönüştürdü. Tamam diyoruz. Şimdi buraya geliyorum. Sağduyu kısmında burada bir sürü e, vakıf var, dernek var. İşte Kızılay var, Ahbap Vakfı var, Kansersiz Yaşam Derneği, Haçiko, İhtiyaç Haritası, Akut, Tohum, Tohum, Tohum Otizm Vakfı. Ben Otizm Vakfı'na bağışlıyorum. Buradan bağış yap diyorum. Bugün attığım beş bin beş yüz doksan bir adımın tamamını otizme bağışladım. Siz de bu uygulamayı kullanarak destek olabilirsiniz. Benim çok yeni haberim oldu ama üç dört gündür kullanıyorum. Sadece gece on ikiden önce attığınız adımları bağışlamanız gerekiyor.
We're gonna keep it low key, keep it soft.
Biz şimdi çıktık. Yemek yedik. Motordan duyamıyorsunuzdur beni. Balıkesir'in sokaklarında dolaşıyoruz. Ata da dedesine taşıtıyor kendine. Şimdi ufak tefek işlerimiz var.
Ben de.
Şöyle göstereyim. Onları halledeceğiz. Sonra da eve döneceğiz. Ya çok gezemedim e, mağazalarda. Ata durmadı. Sürekli yoruldum yoruldum, bir isyan modundaydı. Şöyle bir tane kolye aldım. Bir de şu küpelerden aldım kotondan. Bunları ama her sene alıyorum. Gerçekten çok da güzel oluyor. Çok da ışık duruyor kulakta. Bunları alabildim ya. Başka bir şey bulamadım. Yani böyle bedenler falan tükenmişti. Sanıyorum tam bayramüstü olduğu için de. O yüzden şimdilik sadece bunlarla idare ediyoruz. Belki bugün akşamüstü bir daha çıkarım. O zaman size de yeni bir video başlatmış olurum. Valla böyle iki günlük kargacık burgacık ama bence güzel bir vlog oldu. İnşallah severek izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.